Merve Hanım, Adıyaman'da on dört Şubat yaklaşırken durumlar ne? Şu an siparişler ne durumda?
Şu an siparişlerimiz öncesinden devam ediyor. on dört Şubat'ta yoğunluğundan dolayı şu anda siparişlerimizi almaya devam ediyoruz. Ee, hazırlıklarımız başladı. Ee, tüm sipariş vermek isteyenlere buradan sesleniyorum. Öncesinden sipariş versinler. Çünkü on dört Şubat'ta yoğunluk olduğu için e, biraz sıkışabiliriz, e, mağdur kalabilirler. O yüzden şimdiden siparişlerimizi veriyoruz.
Fiyat aralığı nedir?
Fiyat aralığı her bütçeye uygun fiyatlarımız vardır. Ee, ortalama dört yüz üç yüz arası başlıyor. Üst limiti yoktur maalesef. Ee, bu şekilde.
Önümüzde gördüğümüz bu hediyeler fiyatı ne kadar?
Önümüzde gördüğümüz henüz tamamlanmadı ama şu anda iki bin arası bir fiyatımız var. Ee, gördüğünüz gibi saksı çiçeğimiz var. O da dört yüz liradan başlıyor. Zaten aşağıda süslediğimiz saksı çiçeklerimiz de mevcuttur. Onların da ortalama üç yüz elli dört yüz arası fiyatlarımız vardır. Ee, altı Şubat'ta hani bayağı kayıp olduğu için tüm Türkiye olarak bayağı yastayız. Yani bu durumda hani fazla yapabileceğimiz bir şey olmadığı için hani elimizden bir şey gelmiyor. E, çiçekçileri evet bayağı etkiledi.